Akif Beki, 10 Haziran 2022 Karar. Kira darbesi de püskürtülürken. Bakan Nebati'ye konuşma yasağı lafları dolaşıyor yine ortalıkta. Umarım susmaz. Açık sözlü biri. Haberleri ondan alıyoruz milletçe. Faiz enflasyonu yükseltmek için düşürülmüş, ondan işittik. Faizi yükselterek enflasyonu düşürebileceklerini ama enflasyonla büyümeyi seçtiklerini söylediğinde bunu da çıtlatmış oldu. Yüksek enflasyonun sebebi yüksek faiz değilmiş, düşük faizmiş. Neyin ne olduğunu biliyorlar demek. Hangisi sebep, hangisi sonuç derseniz tersiymiş. Yüksek faiz ihtiyacı yüksek enflasyonun sonucuymuş. Nebati'nin tek bir cümlesinden dekodersiz çıkarılanlar bunlar. Şifreli yayın yapmıyor. Ayrıca nas gereği faizi enflasyonun altına indirmişler gibi de anlatmıyor. Başka türlü anlatıyor. Enflasyonu ve doları yükseltmek istedikleri için faizi indirmişler. Bir konuştu mu maşallah pir konuşuyor Nebati. Planları doları ve enflasyonu yükselterek tüketimle ihracatı artırıp ekonomiyi büyütmek. Faiz artırsalar parayı sıkılaştırıp tüketimi kısmış olacaklardı. Faizi indirince piyasadaki parayı bollaştırarak tüketimi teşvik ediyorlar. Ekonomist olmadığım halde Nebati'nin bir cümlesinden ben bile çok şey çözebiliyorum. Ha denedikleri plan tıkır tıkır işliyor mu ayrı. Şu ana dek işe yaramadı. Ekonomistler deneyin bundan sonrası için de pek iyimser değil. Fakat iktidar hala sebebi düzeltmek yerine yan sonuçlarla mücadelede diretiyor. Yan sonuçlar hayat pahalılığı ve yoksullaşma. İktidar sebebi yani enflasyonu bıraktı, sonuçlarıyla uğraşıyor. Daha önce bir gıda darbesi girişimi market baskınları ve etiket denetimleriyle püskürtülmüştü. Şimdi de iktidara yönelik bir kira darbesi tespit edildi. Kiralara üst sınır getirmek suretiyle önleniyor inşallah. AK Parti'yi başarısız gösterip yıpratmaya ve halkın gözünden düşürmeye dönük bütün ekonomik saldırılar bir bir bertaraf ediliyor. Soğan patates çetelerinin depolarında suçüstü basılıp nasıl çökertildiklerini hatırlayın. Emlak krallarının, kira lordlarının kirli oyunu mu bozulamayacaktı? Ölçüsüz ve fahiş kira artışları %70'lik ölçülü ve makul enflasyon oranlarıyla açıklanamazdı. Ekonomik gerçeklerle bağdaşmıyordu. Hedef yine Türkiye'ydi. O tezgaha da el attı iktidar ve operasyon boşa çıkarıldı. Enflasyon yukarı çıkarıldı diye hemen fiyatlara yansıtan fırsatçı, vurguncu ve stokçulara göz yumulmayacak elbet. Stokçu cuntasına yasal önlem de yolda nitekim. Ev sahipleri hayatlarının pahalanmasını kendiliğinden sineye çekse, planın başarısı için elini taşın altına koysa, kirayı enflasyon kadar artırmasa devlet karışmayacaktı. Kendileri istedi. Kira darbesinin engellenmiş olması sevindirici. Kutlama halayları başlasın. Yalnız şomağızlı ekonomistler yine uyarıyor. Yakıt zamlarını evlere salıp ev sahiplerinin elini bağlarsanız para kayıt dışına kayar, ticaret de kara borsaya diyorlar. Niye ola ki? Akif Beki.